Merhaba. Bugün masamızda sizin de bize ulaştırdığınız bir kaynak var. Kalbin Zümrüt Tepelerinden Huluk üzerine bir bölüm. Amacımız e, bu metnin odaklandığı huluk, yani güzel ahlak kavramını biraz deşmek, birlikte anlamaya çalışmak. Nedir bu huluk tam olarak? Neden bu kadar önemli görülüyor ve sizin hayatınızla nasıl bilgisi olabilir? Hadi bakalım.
Şöyle başlayalım isterseniz. Kaynak öncelikle huluk kelimesinin kökenine iniyor. İlginç bir nokta var burada. Halk kelimesiyle, yani bildiğimiz yaratılış, dış görünüşle aynı kökten geliyor. Ama e, anlamları farklı. Halk daha çok bizim dışımız, bedenimiz, hani fiziksel varlığımız. Huluk ise tam tersi, iç dünyamız, ruhumuzun derinlikleri, karakterimizin ta kendisi, asıl kimliğimiz yani.
Anladım. Yani dış görünüş yanıltıcı olabilir ama içimizdeki o huluk, karakter er ya geç kendini gösterir diyor metin. Öyle mi?
Aynen öyle. Hatta eski bir Arap şiirinden alıntı yapıyor. Kişinin gizli sandığı bir huyu varsa bile diyor, o mutlaka bilinir, ortaya çıkar.
İlginç. Ve metin sanırım daha çok güzel ahlak üzerinde duruyor değil mi? Yani huluk genel olarak mizaç demek olsa da odak noktası iyi huylar.
Kesinlikle. Asıl vurgu orada. Hatta tasavvufi düşüncede güzel ahlakın ne kadar merkezi olduğunu söylüyor. Şöyle ki, keramet göstermekten, hani olağanüstü haller sergilemekten veya yüksek manevi makamlara ulaşmaktan bile daha değerliymiş.
Vay canına. Yani ahlaki bir sağlamlık olmadıktan sonra e, diğer manevi başarıların pek bir anlamı kalmıyor bu yaklaşıma göre.
Aynen öyle. Temel bu yani. Ahlak yoksa diğerleri biraz havada kalıyor gibi.
İşte burası gerçekten düşündürücü. Peki bu güzel ahlakın en kamil örneği olarak kimi gösteriyor kaynak? Sanırım Peygamber Efendimiz'e bir atıf var.
Evet, evet. Tam olarak oraya geliyor. Metin çok net bir şekilde Peygamber Efendimiz ile ilişkilendiriyor güzel ahlakı. Kur'an'daki o meşhur ayeti hatırlatıyor. Şüphesiz sen yüce bir ahlak üzeresin, Kalem suresinde geçer. Bir de Hazreti Ayşe'nin o çok bilinen sözü var. Onun ahlakı Kur'an'dı.
Ahlakı Kur'an'dı. Bu ifade gerçekten çok derin. Yani soyut ilkelerin bir insanda ete kemiğe bürünmüş hali gibi.
Tam olarak öyle. Onun karakterinin, Kur'an'ın yaşayan, nefes alan bir örneği olduğunu anlatıyor. Ahlakının kaynağının ilahi olduğunu ve tabii tüm insanlar için üsve-i hasene, yani en güzel örnek olduğunu vurguluyor.
Kaynakta Peygamber Efendimiz'e atfedilen bazı sözler de vardı sanırım. Benim dikkatimi çeken bir tanesi şuydu. İnsan ibadetle kat edemediği mesafelere güzel ahlakıyla ulaşır. Bu çok çarpıcı değil mi?
Evet, çok çarpıcı. Bu söz ve diğerleri işte imanı en kamil müminler ahlaken en güzel olanlardır veya kıyamet günü mizana ilk konulacak şey güzel ahlaktır gibi ifadeler.
Hepsi aynı yöne işaret ediyor. Karakterin, ahlaki duruşun, manevi yolculukta ve Allah katındaki değerde ne kadar merkezi olduğu.
Peki nedir bu güzel ahlakın alametleri? Yani günlük hayattan nasıl anlarız, nasıl tanırız? Metin buna değiniyor mu?
Değiniyor evet. Üç temel özellik sayıyor aslında. Birincisi diyor kimseye ne sözle ne de fiille eziyet etmemek, yani incitmemek. İkincisi size yapılan kötülükleri, haksızlıkları biraz görmezden gelmek, sineye çekmek, hatta mümkünse unutmak. Üçüncüsü ki bu belki de en zoru, kötülüğe karşı iyilikle mukabele etmek.
Kötülüğe iyilikle karşılık vermek. Bu gerçekten hani uygulaması zor bir ilke gibi duruyor.
Zor, evet. Kaynak yine Peygamber Efendimiz'den örnekler veriyor bu konuda. İşte kendisine hakaret edenleri affetmesi, hırkasını çekiştirip canını yakan o bedeviye bile kızmaması, hatta sonra ona yardım etmesi, iftiraya uğradığında bile o iftiraya atanlar hastalanınca onları ziyarete gitmesi gibi örnekler var. Bunlar hep o sağlam karakterin göstergesi. Baskı altında bile değişmiyor.
Anlıyorum. Yani karakterin sağlamlığı zor zamanlarda belli oluyor.
Aynen. Metin hatta kötü huylu insanları içindeki o kini, nefreti bir türlü atamayan, onunla yaşayan Kabil'e benzetiyor. O öfkeyi gömecek yer bulamıyor sanki. Güzel ahlak ise tam tersine. Böyle bir içsel genişlik, bir ferahlık gerektiriyor. Olumsuzlukları içine alıp eritebilecek bir kapasite yani.
Çok net anlattınız. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu kaynak bize diyor ki huluk, yani içsel karakterimiz bizim asıl kimliğimiz. Ve özellikle güzel ahlak meselesi çok önemli. İmanın olgunlaşması, manevi gelişim, hatta dünyanın düzeni için bile temel bir şart. Peygamber Efendimiz de bu ahlakın zirve noktası yaşayan örneği olarak karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle. Tüm bunlara bakınca karakterimizi şekillendirme, dönüştürme çabası hayatın en asli gayelerinden biri haline geliyor adeta.
Evet, öyle görünüyor.
Metin de zaten şu etkileyici beyitle bitiyor. Ahlak iledir kemali Adem, ahlak iledir nizamı alem. Yani diyor ki, insanın mükemmelliği de, dünyanın düzeni de ahlaka bağlıdır. Belki size de üzerinde düşünecek şöyle bir son soru bırakabiliriz. Bu kaynak, güzel ahlakı sadece kişisel bir erdem olarak değil, aynı zamanda insanın kemale ermesi ve dünyanın dengesi için temel bir unsur olarak görüyor. Peki burada tarif edildiği şekliyle bu içsel karakteri, bu ahlakı geliştirmek sizin gündelik hayatınızı, ilişkilerinizi, dünyaya bakışınızı acaba nasıl etkileyebilir?